Bunlar beni takip etti de. Bunlar beni takip ettiler de. Dur. Vay kurban olurum. Vay. Şşt. Dur. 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 Şşt. Tamam. Tamam. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. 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 Ağlama gel. Şşt, yürü. Sen yalnız mısın burada? Tamam. Yürü lan, yürü. Hadi git. Hadi. Eşşoğlu eşekler. Arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Ben normal buradan gitmem. Allah Allah. Kurban olurum seni yaradana. Bir teker bulmuş burada. Gel bakayım, korkma. Korkma. Nasılsın? Kafasında da kan mı var? Dur gel. Gel. Tamam, kafasında da yara var. Bu yaramazlar kulübelerden koştular geldiler. Peşimden böyle gelirler. Kurban, o korkudan çişini yaptı. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Burada yatmış belli. Karnın aç mı? Korkma. Vay. Kafası kan olmuş. Tamam korkma. Korkma. Korkma, ben senin karnını doyuracağım şimdi, tamam? Vay kurban olurum sen. Yani iyilik mi ettik kötülük mü bilmiyorum ama geceyle huzurunu bozduk yavrumun. Ama burada dağda taşta ne yapardı, ne pişirir, ne yerdi onu anlamak güç. Tamam, tamam korkma. Korkma, tamam. Korkma. Heh. Bu yaramazlar beni takip edip geldiler. Bunlar da böyle şey değil. Böyle ısıracak, yaralayacak yavrular değil. Oynayacaklar. Anladınız mı? Hepsi fırıldak bunların. Dört de fırıldak. Ne dört, beş, beş. Kaç tanesiniz lan? Şu var ya, Allah Allah. Ya işte var ya. Nasıl biliyor musunuz? Mazlum şuna bakın ya. Şuna bak. Ben Allah şahittir ki buradan gelmem. Allah şahittir ki buradan gelmem. 3 tane yol var. Şşt! Geç tarafa lan. Geç tarafa. Ben buradayım. Merak etme, buradayım ben. Buradayım. Buradayım ama bu saatte nereye götüreceğiz seni? He?
Ya işte şimdi kafamda o. Bakın arkadaşlar şöyle. Issız ekinlerin içi. Burada da yani şöyle karnı doyuracağım hemen. Bayağı da yatmış burada. Tamam korkma, ben buradayım. Ben buradayım. Korkudan çişini yaptı. Tamam korkma. Ben buradayım. Burada su da bulamaz. Yürü. Yürü. Şöyle eşek. Korkma tamam. Hı, hadi bakalım. Karnımızı doyuralım. Gel korkma tamam. Sana yemek getirdim. İşte sığınacağı bir teker olmuş. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünüyoruz. Anladınız mı? Su da getireceğim. Arabada da terrier var. Allah Allah. Allah Allah. Gece gece arkadaşlar yani insanın aklı almıyor. Anladınız mı? Hadi yürü gidin lan. Ha, ha yürü yürü. Şöyle eşekler. Bunlar peşimden geldi. Oynayacak yer arıyorlar işte. Burası ıssız bir yer böyle. Gel. Hadi yemeğini de ondan sonra. Demek ki tek başına ya da ne kadar yaşamış burada. O burada bayağı kalmış bu ya. Baksana burada yatmış. Korkma, ben buradayım. Hadi korkma, nasıl titriyor. Korkusundan kakasını yaptı. Sıkıntı da yaşamış. Başında yarası var. Gel.
Bizim ejderhalar. İşte onlar da oynuyor. Öyle yaramaz çocuklar değiller de. Korkma, ben buradayım. Gel. İçecek misin su? Bismillah. Adam geçse burada kaybolur yani o derece. Bunu hem mama yediriyor hem düşünüyor ne yapacağız diye. Aldık ama şimdi araca binince ne tepki verecek onu bilmiyoruz. Hep beraber göreceğiz. Korkma, tamam. <laughs> Çok korkmuş. Ben de zarar görebilirim. Arada ben de kaynayabilirim. Bilemiyoruz. Hep beraber göreceğiz. Bebeğim, ne oldu biliyor musun? Bir arkadaş geldi. Hiç evi yokmuş. Hadi bak, çok tatlı. Çok tatlı. Ya? Ya burada çaresizmiş. Bak o lastiğin içinde çok üzüldük. Gelsin mi bizimle? Ha? Hadi bismillah. Gel.
Hı. Korkma. Tamam. Aferin. Aferin. Tamam. Korkma gel. Tamam. Hı. Tamam. Aferin. O da çok zor durumdaymış. Hadi bismillah. Kurban olurum seni yaradana. Tamam. İşte şöyle. Böyle gidiyorduk. Bu yaramazlar. Hiç korkudan sesi çıkmıyor. Yine bakarak gidiyoruz, devam ediyoruz. Olur ya belki tek değildir diye. Eyvah. Üzülme tamam. Sabah sana bir yer buluruz inşallah. Bunlar da oynayacak yer arıyorlar işte arkadaşlar. Şunlara bak. Bazen şey yapanlar oluyor. Yani niye peşinizden koşturuyorsunuz falan diyenler oluyor. Üzülüyorum. Bunlar seviyor. Hani bir de aç koşmuyor. <laughs> Karnları doyuyor öyle koşuyorlar. Değil mi lan? Benim yaptığım çok zor bir şey arkadaşlar. Yani böyle duygusal olarak da beden olarak da. Saat şu anda 23.02. Daha bitmedi, işimiz var ama böyle geliyor ki kısa keseceğiz herhalde bugün. Çünkü bu var. Bu da var. Anladınız mı? Bizim durum karıştı biraz. Tabii ikisini aynı anda yatırmayız. Diğer birini aracımızın arkasına bir yer yaparız inşallah sabaha kadar. Bugün de beni çok gördünüz, sıkıldınız biliyorum da. Ne öreyim? Bu da böyle idare edin. Seviyorlar. Şuna zevk alıyorlar işte. Yani bunlar mutlu. Anladınız mı? Her gün her gün yemekleri geliyor çok şükür. Önce Allah sayenizde. Rabbim razı olsun. Olgun baba dedi ki depoyu yaptır dedi. Ya var ya Allah razı olsun ya. Yani onu tek tek bir şikayetçi değilim, taşırım ama şimdi kolay. Çok şükür. Binlerce şükür, milyonlarca şükür.
Tek şaşırdığım şey oldu. Sanki burada kalmış yani, gündüz kalmış olabilir, dün kalmış olabilir, bilemiyorum. Bu yolu pek kullanmıyorum. İşte Allah oradan gönderecek ya. Şey yalnız su içmedi. Orada su da bulacağı bir yer yok. Hey. Hey. <laughs> Şimdi burada gezip dolaşıp oynarlar, geri yerlerine giderler. Bazen göremediklerim oluyor, özlediklerim oluyor. Hadi bakalım. Siz de Rabbimize emanet olun. <laughs> Avlamayın. Avlamayın. Küseyiz. Tamam. O orada. Tamam. Kapıyı açık bıraktım gittim. Ne yapayım? He, havlamayın ya. Babam. Kurban olurum sana yaradana. Heh, arkadaşlar rahatsız etmeyin. Şu, dur. <laughs> Yedin mi mamanı? Tamam. Tamam. Heh. Sen de arabanın dibinde yattın. Bak orada yatıyor. Heh. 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 Ama Ömer biraz parka gidelim dedi. Biz parka gidip geleceğiz, tamam mı? <laughs> Parka gitmeye izin var mı? Hemen geliyorum. Tamam. Sen hazırlan, ben geliyorum, tamam? Gideceğiz. <laughs> Sen de kurban olurum. Yavrularını sevmek isterdim de Ömer yaramaz durmuyor bak hele bak. Bak, bak, bak. <laughs> Aslında tam sumsuklanacak zaman da beni sevmiyor. <laughs> Sumsukluyor mu? <laughs> Bak Allah, şu eşeğin sıpaları. Şu eşeğin sıpaları. Hadi kızım gelme, yavruların yanında kal, tamam? <laughs> Ömer hareketlendi. Hı. Dur şşt, yavaş gel. Ne diyorsun babam? Hı.
Olduğunda bizle gelir. Gel, parka gidiyoruz. Saat 8.30 gibi herhalde. Bu saate çok kalmazdık da. Gece geç geldik. Tabii yoruluyor vücut arkadaşlar. Yani böyle baktığım yerler var ya, yani mesela bir yerde değil. Mesela bir yerle bir yerin arasında bazen 70-80 kilometre oluyor. Bir kulübelerle bir kulübeler. Oradan oraya gidiyorsun. Oradan diğer tarafa geçiyorsun. O arada bir şey geliyor. Bir hasta geliyor, vakası, yaralı vakası geliyor. Geri dönüyor bir 50-60 kilometre. Yani böyle. Biraz mücadele gerektiriyor. Merhameti bol bir abim. <laughs> Abi günaydın.
Günaydın abi.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Allah iyilik versin.
Maşallah maşallah.
<laughs> Ömer, çiçekleri bir gezelim gel. <laughs> Çok isterim gezdirmeyi de. Ömer durmaz. Abi kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Normalde kimseyi kırmam, kimseyi incitmem. Kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle. Hani bazen insanlar şey yapar. Hani birini sevmiyorsa onu kırmak için bahaneler bulur ya. Allah korusun. Ben hayatta en sevmediğim şey odur. Normalde beni kırsalar bile kırmam ama bazen çok yıpratıyorlar beni. Efendim babam. Hah, dur. Hah. Benim bu sol tarafımda ben var ya. <laughs> Ömer'in de burada var. <laughs> Ömer'in de burada çakmış. Aynı yerde. Heh. Hadi koş bakalım Ömer. Koş oğlum. Koş. Bu da alıştı bize. Barınaktan aldık. Barınaktan aldığımız bir anne, yavrusunun sayısını bilmiyorum. Ya 7 olabilir ya 8 olabilir. Golden kırması da olabilir. Birazdan bir paylaşayım onu da şeydin. Hani tüfekle saçmayla vurulan 3 gün sonra gelen anne de aynı amcada. Oraya bıraktım. Çünkü biraz bakıma ihtiyacı vardı o annenin. Anne çok kötüydü. O barınaktaki yavrulara da anneye de yavrularına da çok üzüldüm. Gel. Gel yavrum. Heh. Üzüldüm. Böyle bazen her şeyi paylaşamıyorum arkadaşlar. Her şey derken bazen <laughs> yani hayatın içine bir giriyorsun, yavrulara bir sürüklenip gidiyorsun. Bir de bakmışsın akşam olmuş. Geliyorsun birkaç saat dinleniyorsun, yemek, çay. Ondan sonra tekrar çıkıyorum, bir de bakıyorum ki gece olmuş. Yığılıp kalıyor. Yani yürekte mücadele edersek bu gariplere faydamız olur.
Bu benim bebeğim. Bazen yıka diyorlar. Evet, bunu çok istiyorum. En çok ben istiyorum. Ama bu güzelleşirse bunu alırlar götürürler. Çünkü bu böyle beline geziyor. Bazen sokakta da geziyor. Hatta bir abi götürmüş. Tavuklarımı yiyor diye <laughs> geri getirmiş bırakmış. Tabii biz olayı bilmiyoruz. Sonradan öğrendik. Hayatta tavuk kovalamaz. İşte Allah. Belki beni götür oradan diye kovalamıştır. <laughs> Şurada beni var Ömer'in. <laughs> Gel. Gel oğlum. Hı. Ya barınaktaydı. Şimdi Allah izin verirse Bodrum'a gidecek arkadaşlar. İlk şeyde ne onun ismi? Orada çok tatlı bir ablam var. Ona göndereceğiz. İlk nakilde inşallah. Çünkü Bodrum çok uzak buraya, 1000 kilometre. Değil mi? Büyük şehirlerde böyle sahil kenarlarında tabii daha kıymetli. Bizim buralarda çok kötü durumlar. Bazen şey diyen oluyor ya, bu kadar yavruyu, bu kadar hayvanı nasıl buluyorsun, nasıl ulaşıyorsun diyen olabiliyor. Ben her gün 300 kilometre geziyorum. Bu normal besleme yaptığım yerler. Klinik milinik olunca 500-600 kilometreye çıkıyor. Yani anlayacağınız normal bir hayatımız yok. Hı. Gel. Gel. Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Beni görünce sevinci. Gidelim mi? Hadi gidelim. Hı. Gidelim mi? <laughs> Hadi gidelim. Hadi. Aracımızı temizleyip mi gidelim? Hı? Hı? Yemedin mi yemeğini? Niye yemedin? Ha? Tok mu karnın? Tamam. Hı. Bir sileceğiz. Allah izin verirse. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz, değil mi? Hı? Değil mi? Heh. Şey nasıl yapabiliriz? Ufaklığı nasıl yapabiliriz? Bunu yanımıza alsak, onu oraya koysak. Heh. Heh. <laughs> Heh.
<laughs> Bir iki dakika sımsıklayalım gidelim mi? Vakit de yok ama. 2 dakika sımsıklayalım gidelim. Bak. Düğmeyi neyi açmış, uyuşuna var ya bak. Beni görünce hemen şey der, kaçar. Allah'ına kurban olur. Ne yapayım? Ben anca öyle zevk alıyorum kuzum. İyi. Anca öyle. Bu seviyor beni de. Bu sevmiyor. <laughs> Şöyle. İyi. Avlıyor mu? Av mı diyor? Av. Av diyor. Av diyor. Av diyor. Av, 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 av diyor. Av, av. Günaydın abi. <laughs> Şöyle var ya, şey resim geliyor. Bu da Beyza'nın, Azra'nın bisikleti. Heh. Hadi bakalım. Bismillah deyip hemen çıkacağız inşallah. Neresi sakin? Nereye götürebiliriz? Neresi sakin? Günaydın bebeğim. Ne yapıyorsun? İyi oldun mu? Beni seviyor mu? Artık kafatasına vurmuşlar mı ya da başka bir şey mi ısırmış bilemiyoruz arkadaşlar. İle işte ne şartlarda yaşatmaya çalıştığımızı anladınız mı? Al işte gel de bırak. Ne yapalım biliyor musun bebeğim? Bugün burada kal. Mamanı suyunu koyalım. Ben sana yuva bulacağıma inanıyorum inşallah. Bir ablam der ki hadi bana getir der. Ben de götürürüm. Hadi. Tamam mı? Bunu bana getir der. Ben de götürürüm. Yaptığım iş çok zor arkadaşlar. O korkuyla işte o dağ başında bir başına bir tekerin içinde işte yaradan karşınıza çıkarıyor. Size güveniyor. Mesela götürdüğüm yerler kötü değil ama işte anladınız mı beni? Geri arkanızdan sanki bunu azdırmışım oraya bırakmışım gibi insana koyuyor. Yani yuva olursanız mutlu olurum. Bana güvendi, elini verdi.
Hadi burada şöyle yapalım. Bugün burada uyu oğlum. Ben sana yuva bulacağıma inanıyorum. Ben senin mamanın suyunu koyarım. Heh, burada rahat rahat mışıl mışıl uyu. Tamam. Tamam bebeğim. Ne kadar çaresizlikler içinde, ne kadar zorda mücadele ettiğimizi anlayabiliyor musunuz işte? Haydi bismillah diyelim, bir yuva ilanı açalım. Bakın darbe de almış kafasından. Hadi uyu bugün burada o zaman, tamam. Ben seni götürmüyorum. Tamam. Bugün bu uyu, ben beslemeye çıkıyorum. Mamanı suyunu vereceğim senin. Bugün burada yat, mışıl mışıl uyu. Tamam. Olsun, araba çiş yap batır, önemli değil, ben temizlerim. Tamam bebeğim. Hı, hadi bakalım. Rabbime emanet olun, kurban olurum seni yaradana.